Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen modları deneyeceğiz. Yeni savaşçı Mico'yu deneyeceğiz ve ücretsiz ödüllerimizi toplayıp yeni bir tane kulüp kuracağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu özellikler geleli çok oldu ama maalesef ben biraz derslerimden dolayı bugün atabildim. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar şu yılbaşı hediyelerini büyük ihtimalle herkes almıştır. Ben de şimdi toplamaya başlıyorum. Ve üçüncü günün hediyesi büyük ihtimalle Mico diye düşünüyorum. Almadım, video için sakladım. Haydi bakalım. Hayır, Mico karakterimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada bu ekran bir ara biraz donuyor. Ben neden anlamadım. Ama Mico karakteri şu an geldiği görünüyor. Ve Mico'nun bir tane de özel teklifi gelmiş. Huysuz Mico diye. Arkadaşlar her videoda söylüyorum ama bir 400 abone olamadık. Lütfen 400 abone olmaya çalışırsak beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen şöyle dördüncü gün hediyemizi de alalım. Şöyle toplaya toplaya hızlıca gidelim diyeceğim de bu bize çok zaman kaybettirecek diye düşünüyorum ya. Baksana uzun zaman toplamıyor. Bakalım ne geldi. Bu arada ben hediyelerin hiçbirini görmedim. Hiçbirini bilmiyorum. Bu da sonuncu aldığımız olsun. Hemen şöyle Mico'yu bir alalım bakalım. Şöyle Mico karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Azıcık da yükseltelim. Hop tamam. Yükseltmemizi de yaptık. Şuradan neyi takıyorduk Mico'ya? Ne gelmişti? Galiba sprey gelmişti. Evet, Mico'nun spreyi gelmiş ve hızlı bir şekilde savaş topunun... Aa, ilk başta normal savaş topu giriyoruz şu anda. Diğerinde de beşli savaş modunu deneyeceğim. Zaten bu maçı da hızlıca yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha kupamız düşük. Bu arada ben bu karakteri pek oynamıyorum. Bilmiyorum yani. Hiç oynamadım daha doğrusu. Hemen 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 gidip hop bir golümüz. Bu arada arkadaşlar eğer yarın müsait olabilirsem yarın 31.000 kupa olduğum videosu gelecek. Haberiniz olsun. Birazdan da yeni kulübümüzü kurup kulüp etiketini vereceğim. İnşallah bu kulüp güzel yerlere gelir. Hemen burada bir ultiyi basalım. Allah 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 Allah. Buraya mı düşer? Allah, bottan gol yedik. Aa, yememişiz. Ben üstüne düştüm. Hop. Aa, şeyim bitti. Ah be. Arkadaşlar bizimkiler hem çok bot oynuyor. Ben daha karaktere bir alışmaya çalışıyorum. Hop. Hop. Tamam. Botluğumuz geçti çok şükür. Hemen ikinci golümüzü de yapıştırdık.
Şimdi savaş topunda beşli modu deneyeceğim. Bu arada artı 5 de gelmiş, çok iyi. Hemen buradan da bir star hediyesi Ender çıktı. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Şuradan ilginç şekillerden beşliği açalım. Bu arada 74 kredimiz de buradan geldi. Ve 80 güç puanımız da buradan geldi. Daha sonra hızlı bir şekilde tekrar başlayalım arkadaşlar. Bu modda herkes oynamıştır, biliyordur. Onun için açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. 5 kişi var. Toplam 10 kişiyiz. Her takımda beşer beşer. İşte bildiğimiz savaş topu gibi. Haydi bakalım. Bu arada Mico'nun şu spreyini de atalım. Çok güzel bir spreyi var. Hop. Oha, bu Mico çok iyi de biz gol yedik. Ha, yememişiz. Bugün üstümüzde bir botluk var. Toptan herkesin bir botluk var üstünde. Neyse. Şimdi de hafif biraz oynayalım. Üstümüzdeki botluğun gitmesi için. Ve ilk golümüz geldi arkadaşlar. Haydi bakalım ikinci golle buluşuruz inşallah. Ben bu Mico'nun şeyini çok seviyorum ya. Böyle doçluyor ya mermileri. O çok güzel. Ben hemen senin üstüne bir düşeyim. Neyse, düşmeye hiç gerek kalmadı. Ben basıyorum öne doğru. Ben gidiyorum. Ya Sam'in ultisi de beni nasıl buldu ya? Sam kaçıyor. Ben hemen o topu getiriyorum. Zaten benim bir atlayışım topun yanına gitmeme mal oluyor. Mal oluyor. Hemen hop. Artık öl lan, bir git, götürme topu geriye. Hemen gördüğünüz gibi ikinci golle de buluşuyoruz galiba. Ama artık atalım be. Hop. Köşeye güzel bir şekilde bıraktım arkadaşlar. 2-0 yendik. Buradan da artı 8'imizi aldık ve artı 5 de kazanma serisinden geldi. 13 kupada güzel bir şekilde buradan gelmiş oldu. Bu arada şu ücretsiz, ücretsiz yazıyor. Bakalım o ücretsiz neymiş. Daha sonra da kulübümüzü kuralım arkadaşlar. Ha, ücretsiz dediği büyük ihtimalle şu. Hemen şunları da açmaya devam edelim. Böyle ara ara açalım. Acaba bundan ne gelecek? Bence hepiniz biliyorsunuzdur ama uzun zamandır oyuna girmediğim için ben bilmiyorum. Haydi bakalım. Bu arada iyileştim. Yorumlara geçmiş olsun yazan herkese çok çok teşekkür ederim. Süper Ender geldi. Bu arada ben bu hediyelerden bir daha açmayacağım. Çünkü çok bekletiyor. Sizi sıkmak istemiyorum.
Hemen arkadaşlar şimdi kulüp oluştura geldik. Hemen kulübün simgesini hatta şu yeşilden yapalım. Ama bunun için 1000 tane altın gerekiyormuş. O 1000 altını toplayacağım ve yorumlara kurduğumuz kulübün adını yazacağım. Yorumlarda buluşalım. Kulübe beklerim hepinizi. Bakalım başka yeni gelen bir mod yok sanırım. Tekrar bir daha bu modda oynayalım ama Mico ile mi oynasak? Hatta Crow'la oynayalım ya hadi. Yeni karakter Mico'yu aldık. Yeni modları denedik. Bence güzel bir video oldu. Hepiniz Brawl Stars videosu istiyordunuz. Ben de çekmek istedim. Haydi bakalım. Bizim takımda gene iki tane Mico var. Sıkıntı yok. Şuradan bir tane aldık. Pembe salsana beni. Oh, ilk golümüz geldi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar sizce ben güçlü kasayım mı? Güçlü liglik pek vaktim yok ama kasabilirim yani. İsterseniz kasarım. Haydi bakalım. Bismillah diyerek şöyle bir atlayalım. Nita'yı hemen aradan çıkartalım. Ve ikinci golümüz de geldi mi? Ve ikinci golümüzü atamadılar. Ve sonunda attılar arkadaşlar. Böyle de güzel bir maç geçirmiş olduk. 13 kupamız da buradan gelmiş oldu. Bu arada arkadaşlar benim son 7 tane savaşçım eksik. İnşallah bunları da tamamlayacağım. Son olarak bir Mico'yla kafatası derisinde tek hesaplaşmaya girelim. Daha sonra da herhalde videomuzun sonuna gelmiş oluruz. Ve oyunumuz güzel hızlı bir şekilde buldu. Bu arada arkadaşlar birazdan ID'mi göstereyim. Bazen ID'mi soranlar oluyor. Bu arada emojisi de çok güzelmiş bu Mico'nun. Hop. Burada biri galiba ölmüş. Yok, ölmüş de ben de öldüreni öldürdüm. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar sizce ben Discord sunucusu kurayım mı? Ne düşünüyorsunuz? Kursam güzel olur mu? Gelir misiniz yani? Bunları da söyleyebilirsiniz. Hemen şöyle etrafta bir adam aramaya gidelim. Aha. Maçın başında bize bulaşan Pearl'le intikam zamanı. Allah'ım. Güzel. Aldık. Orada onlar birbirleriyle savaşıyor.
Allah, ben buna dalmayacağım bu arada. Bir ulti basarsa alamayabilirim ama ve aldım mı? Aga be, kaçtım. Hemen şöyle spreyimizi de basalım. Tatlı sprey. Hop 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 ve güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Bu maçımız da böyle son buldu. Buradan da gene 15 kupamız geldi. Bu kazanma serisini çok beğendim ben açıkçası. Haydi ya, son şu star hediyesi de gelsin. Bir maç daha yapalım. Oradan da videomuzun sonuna gelelim. Güzel. Hemen şuradaki yüke doğru gidelim. Arkadaşlar çok atak bir karakter ya. Çok sevdim ben Mico'yu. Hop. İlk geldiğinde bir ön yargılıydım ama sonradan alıştım. Şu iki yükü de aynı anda kırarız. Hop. Böyle zıplaması hem biraz uzun geliyor insana hem de güzel. Şuradan hemen iki yük kırdık diyelim. Şuradan da bir dalalım. Hayır, ölmeyelim. Ölmedik. Bir canımız toparlansın. Adam arayışına gidelim. Hop, yukarı gittik. İkiniz de bir konmam yok mu üstünüze? Ha? Dıkşın. Hayır. Dikkat et. Hemen şunları çalıp kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Tam yük çalmalık karakter ha. Hani Mortis Dynamike'in yükleri falan çalıyor ya. İşte tam bu karakterde o. Gördüğünüz gibi bir 15 kupada buradan geldi. Ender, Ender ve Ender çıktı maalesef. Neyse, sıkıntı yok. Bu arada 31.000 kupaya da çok yaklaştık. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.